Yamaç, burası sizin şehriniz mi?
Evet.
Hayvanlar var, dinozorlar, aslan. Dinozor yumurtası. Onun içinden küçük dinozor çıkacak. Oo Yamaç, arkanda da garaj var herhalde.
Açtım.
Burada bir tane bekçi Hulk var. Baksana, oo yenilmezler burada. Batman falan hepsi burada. Hepsi burada. Ne?
Galeri.
İleride büyük bir şehir var. Bu şehri şimdi gidip yıkacağım, parçalayacağım. Beni kimse durduramaz. Şehre bak. Her tarafını parçalayacağım, arabaları, marabaları, her şeyi parçalayacağım. Bu çocuk da üzerine örümcek adam tişörtü giymiş. Bunu da parçalarım. Hulk smash!
Şehre girmek isteyenler var. Bu şehre giremezsin.
Beni kim durduracak? Aa, kaptan sen misin? Eski dostum, ne haber?
İyiyim Hulk.
Ama senin burada olman bir şey değiştirmeyecek. Burayı yıkacağım.
Sakın Hulk bunu yapma.
Burayı yıkacağım.
Hayır Hulk, bu şehri yıkmana izin veremem.
Yıkacağım. Sana ne oluyor? Küçük adam, sana ne oluyor?
Bu şehrin sahibi Yamaç.
Sen karışma. Hulk smash.
Biz Yamaç'ın askerleriyiz. Yamaç'ı koruyoruz.
Ha.
Hayır Hulk.
İlk şu duvarı kırayım bari. Ha. Gidin buradan.
Aa, hayvanları korumamız lazım.
Ha. Hulk.
Uçar gelsin.
Sen de kimsin?
Batman gelsin.
Sen de kimsin? Yıkıyorum. Oo, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kırdım, kırdım, ayağını kırdım.
Hastane, ambulans.
Süpermen'in bacağına ambulans gelip taktı ya. Ambulansa doktorlar yardımcı oldu. Yamaç, Hulk ne yaptı? Senin şehrini dağıttı baksana. Mahvetti şehrini.
Hayvanlar, dinozorlar şehirden kaçıyor.
Vallahi mahvoldu.
Dinozorlar şehirden kaçıyor.
Kaçamam. Oo, gir içeri. Oo, smash.
Kaçıyorlar.
Smash.
Dinozorlar gidiyorlar. İnsanların yanına gidiyorlar.
Hulk smash. Hulk, Hulk, Hulk.
Surları kapatın.
Yamaç, Yamaç. Hulk var ya şimdi ha, sana attı.
Surları kapatın.
Gel buraya, gel buraya. Bayılma taklidi yaparak benden kaçamazsın. Yamaç, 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 Yamaç.
Uçağa bin kaç. Uçağa bin kaç.
Hulk smash.
Uçağa bin kaç.